Hayırlı günler arkadaşlar. Kazancınız bol, bereketli olsun inşallah. Bugün sizlere harika bir model göstereceğim. Ve umarım, e, diliyorum ki bundan çok çok sipariş alacağınız bir model arkadaşlar. E, ben bundan çok fazla sattım. Hatta bir üç beş gün önce bir tane sattım arkadaşlar. Onun için sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bildirim butonunu açarsanız da bundan sonraki paylaşacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Benim önerilenlere, e, videomun daha çok kişiye ulaşabilmem için de videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Diyerekten başlıyorum. Kullanmış olduğum ipler arkadaşlar, e, leylak marka altın başak yeşilimiz, zümrüt yeşili, yine leylak marka ipler kullanıyorum. Böyle göstereyim. Ve yine leylak e, krem diyebilirim, kırık beyaz ipimiz. Bunu kullanıyorum. Hemen alt temel kısmını yaparaktan sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Ve püf noktalarını da anlataraktan göstereceğim arkadaşlar. Ee, dikkatlice izlerseniz bu da sizin yine faydalanmanız için arkadaşlar. Zürafa yaparak yaparken biraz daha dolgun kendini göstermesini istiyorsanız bu şekilde iki düğüm atabilirsiniz başına. Gördüğünüz gibi. İğnem birazcık büyük. Diğer iğnem bir tane bakayım, geliyorum arkadaşlar. Bulamadım. Hemen şöyle bununla devam ediyorum. Normalde de büyük kullanıyorum ama bunun ucu biraz sıkıntılı gibi. Onun için yazmayı yıpratıyor. Bir tane yuvamı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrardan yuvamın içerisine dönüyorum. Buradaki kirpikleri çok fazla büyük yapmayın arkadaşlar. Üstteki oyanın e, yaparken bozulmasını ve hoş durmamasını e, sağlıyor. Onun için buradaki kirpiklerinizi çok fazla büyük yapmayın. Ben böyle yakınlaştırdım daha net gösterebilmek için. Normal boyutta yapmanız yeterli.
Kirpiklerimi yaparaktan devam ediyorum. Sonunda da inşallah fiyat bilgisini vereceğim arkadaşlar. Ne kadara satabiliriz? iki, dört, altı tane e, kirpik yaptım. bir, iki, iğnem çok büyük. Yazmanın da kalitesi birazcık farklı olduğu için şöyle dikkatli yapmamız gerekiyor. Burayı dikkatli izlerseniz arkadaşlar, bura ara kısmı iki tane zürafa yaptım. üç tane buraya gelene kadar yaptım arkadaşlar. iki tane de bu kısımda. Şimdi birinci zürafama iğnemi batırdım. Tekrar geliyorum bu şekilde. Ve yanındakine geçtim. Yine onu da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi en üst kısma geçiyorum. Ellerim de biraz mahvoldu. Bahçe işleriyle falan uğraştığımızdan diyerekten şöyle hemen dibine bu şekilde indim arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde. Ee, arasına ben iki, dört, altı tane ekledim. Siz daha da fazla ya da eksik ekleyebilirsiniz. Bu da yine size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde leylak rengimi kullanıyorum arkadaşlar alt kısma. Hemen ilk pırpırıma şöyle ipimi tutturuyorum. Başına çift düğüm ataraktan yine. Ve ikinci pırpırıma da aynı şekilde yuvamı oluşturuyorum. Şuradaki fazlalığımı hemen alıyorum ve geriye dönüyorum. Kirpik yaptım.
Büyük iğneyi aslında arkadaşlar böyle üst modeli yaparken kullanmayı çok seviyorum. Küçük iğne de orta boyutta. O da alt kısmını yaparken iyi oluyor. Onu bulamadım. Kirpiklerimi yapıyorum. Kirpiklerinizi aynı boyutta yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Bu da yapmış olduğunuz işin güzelliğini gösterir. Şöyle alttaki yuvama tekrardan geldim. Şimdi buraya ikinci kirpiğime ve onun yanındakine, buradaki boş kalıyor arkadaşlar. Buradakine yine geriye dönüyorum. Kirpiğimi yapıyorum. Bu şekilde beşinci kirpiğimi yapıyorum ve altıncı kirpiğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi bir yandaki kirpiğime geçiyorum bu şekilde. Diğerine de geçişimi yapıyorum. Tekrardan ters dönüyorum. Bunu e, modeli döndürerek de tersine atabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Bu şekilde. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dört, beş ve altıncı kirpiğimi yapıyorum. Bu kısımda buraya iniyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen ipimi takayım, geliyorum üst kısmı için. Şöyle bir tane de arkadaşlar ben yaptım. Yeşili kullandım arkadaşlar. Zümrüt yeşiline. İpimi en baştaki kirpiğime tutturuyorum.
Şuradaki fazlalığımı alıyorum ve devam ediyorum. Alttaki e, kirpiklerimi tutuyorum arkadaşlar. Üst kısmı yaparken bozulmaması için gördüğünüz gibi bir sıra zürafamı yaparaktan devam ediyorum. Arkadaşlar modelimi videonun sonunda eğer beğenirseniz e, modelimi beğendiğiniz zaman videomu da beğenmeyi unutmazsanız arkadaşlar İnşallah hoşunuza gider, sizlere beğendirebilirim arkadaşlar. Bir beğeniyi hak ederiz. Şimdi arkadaşlar tersine dönüyorum. Telefon bir netlesin. İlk e, zürafamın içerisine giriyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. İkinci e, zürafamın içerisine giriyorum. Şöyle bir tane. Burada bir tane zürafa şeklinde e, yapılması gerekiyor arkadaşlar. O şekilde durması gerekiyor. Hıp diye çekmiyoruz. Onu da söyleyeyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki kirpiklerimizi küçük yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ara kısma geldim. Yine orayı da aynı şekilde tamamlıyorum.
Ben bu şekilde tamamlayıp geliyorum arkadaşlar son haliyle. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Modelimizin son hali bu şekilde olacak. Şöyle biraz küçülteyim. Gördüğünüz gibi son hali bu şekilde. Bir defa ütüledikten sonra arkadaşlar bu modelimiz çok fazla ütü istemeyen, kalıp gibi duran modellerden. Ben ütülemeden direkt sizlere gösteriyorum. Ee, bu kısmını da size bırakıyorum arkadaşlar. İsterseniz tutturabilirsiniz. Şöyle şu kısımlara, şu kısma tutturabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok fazla kişinin e, görüp faydalanmasını istiyorsanız, sizler de destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmazsanız, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. <clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.